Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni gelen karakterimiz e, Buzz Lightyear'ı nasıl deneyebileceğinizi göstereceğiz. Evet. Şimdi böyle efsanevilere basıyorsunuz, geliyorsunuz, bakıyorsunuz. Şu an enderlik seçili ve enderliğe tekrar tıkladığınızda Buzz Lightyear karakterinizi göreceksiniz. Ve aşağıdaki dene tuşundan deneyebilirsiniz. Ve üç modu var. Lazer modu, kılıç modu ve kanat modu olarak üç farklı moda ayrılıyor. Ama şöyle bir şey var. Deneye bastığınızda sadece lazer modu çalışır. Evet, şimdi deniyoruz. Evet, atışı böyle. Biraz çekmiyor.